Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün Livik haritasında mid'e atlıyoruz. Bayağı belalı bölge olduğu söyleniyor. Evet, güzel bir atlayış yaptık. Silah M4 bulduk. Bir tane misafirimiz var. Beni öldüreceğini düşünmek bir hayaldi. Cana bak yani, neredeyse beni öldürüyordu. Burada kendi kafalarına göre bir çatışma yaşıyor arkadaşlar. Bir bomba, iki bomba. Bu bombalardan birine rahat düşecekler. Aynen, şimdi rushlayabiliriz. Adamlar muhtemelen iki kişi. Kolsuz bu arkadaşlar. Arap sonuçta. Kolsuz olmaları normal. Bir bomba daha atalım. Arkadaşlar iki kişi olduklarından üçüncü şahsı kullanıyoruz mecburen. Faydalarını kullanacağız. Evet, gerçekten bu kolsuz çıktı. Orada beni öldürmesi gerekiyordu. Burada bir bot vurduk herhalde. Bu bot olması gerekiyor. Ha, adam kilimi çaldı. Adamın canını ben bitirdim. Adam kilimi çaldı bir kurşunla. Nereden sıktı bu ya?
Evet, benim de kolsuzluğum tuttu herhalde. Bu arkadaş da herhalde yılan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Yılanlamaya çıktı. Ama benden kaçmaz. Burada bir yılan arkadaşımız daha vurduk. Adamlar yatmaya başladı nedense yerlere. 1v1 kaldık. Son kişi nerede acaba? Bir tane headshot vurduk ya. Orası şu an alanda değil. O arkadaş bana doğru gelecek. Evet, smoke'larını atmaya başladı. Smoke içinde bir tane daha vurduk.
Bu maç bizim ya, vermeyeceğiz. İndireceğiz bunu. Evet.